Yavrum, şimdi sen Tosun Paşa'sın, tamam mı?
Paşayım değil mi? <laughs> Ama vazgeçmek yok ha!
Yalnız paşa olmak öyle pek kolay değil. Paşa dediğin sert bakışlı, dik, mağrur, yiğit, atılgandır. Gözleri ateş saçar. Salak! Kalk ayağa!
Merhaba ulan askerler! Sağ ol! Siz de sağ olun, aferin! Sağ ol!
Bana da müsaade. Yok yok, biz rahatsız etmeyelim. Ne yapalım?